Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle bakın, yine Alize markalı iple çalışacağız. 2,5 numaralı da şiş kullanacağım arkadaşlar. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilmeklerimi atıyorum arkadaşlar. 3 4 5 6. Evet arkadaşlar, 1 2 3 4 5 6. Modelimiz 11 ve katlarından oluşuyor. Artı 8 ilmekte kenarları için atacağız arkadaşlar. 11 ve katları 3 6 7 8 9 10 11. Bir model 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 2 model oldu arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 ilmekte kenarlar için attık. 2 model üzerinde çalışacağız. Şöyle şişimi çıkarıyorum ve hemen modelime geçiyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi kendime aldım. Bakın. Bir ters, iki ters. 2 ilmek ters örüyorum. Buradan bakın arkadaşlar, 2 ters, bir doladım. 2 ilmeğimi beraber düz örüyorum. Bakın. Bir ters, iki ters. 2 tane ters ördüm. 1, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Yani şöyle düzleri 3 tane, toplamda 5 ilmek örüyoruz. Bakın 2 ters ördükten sonra bir düz, 2, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Yani 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimi bir ters, bir düz olarak örüyorum. Sonrasında 1, 2 tane ters. Bir doluyorum. 2 ilmeğimi beraber örüyorum bakın. 2 tane ters. Bakın.
Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Toplamda 5 ilmek örüyorum bakın. 2 ters ördükten sonra 1, 2 ters, 1, 2, 3, 4, 5. 1 ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak 5 tane ilmeğimi örüyorum. Sonrasında 2 tane ters, bir doladım, 2 ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Sonrasında 1, 2 ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum arkadaşlar. Birinci sıramı bu şekilde yaptım. Şimdi modelimin arka yüzündeyim bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki düz. Bir ters. Burada da işlem yapacağız arkadaşlar. Bakın bir defa doluyorum arka yüzünde. Bakın iki tane düz ördükten sonra bir doladım. Burada bu ortadaki ilmek ve aldığım ilmeği ikisini beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir düz, iki düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bir ters, bakın. İki tane düz. Burada bir doluyorum. Sadece ajurlarda işlem yapıyoruz arkadaşlar. Bir doluyorum. İki ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Onun haricinde diğer ilmeklerimi gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Bakın 2 düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, iki düz. Bir doluyorum. İki ilmeğimi beraber bakın düz örüyorum. Sonrasında 1, 2 düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Burası arka yüzü ve ikinci sırasıydı arkadaşlar. Şimdi ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Bir doladım. Bakın burada yine iki tersimi ördükten sonra bir doluyorum. İki ilmeğimi beraber bakın bir arka yüzde aldığım ilmekle düz olarak örüyorum ikisini beraber. Bir ters, iki ters. Bakın. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Burada bir düzümü ördüm tekrar bakın 5 tane 1 2 3 4 5 bir ters bir düz olarak 1 2 tane ters. Bir doladım, 2 ilmeğimi beraber örüyorum. Bir ters, iki ters, bir düz, Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. 1, 2 ilmek ters. Bir doladım. 2 ilmeğimi beraber düz olarak ördüm bakın. 1, 2 ilmek ters, bir tane düz kenar ilmeğim. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki düz. Bir doladım. İki ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Yani bu ortadaki ilmeğim ve şu doladığım ilmeği, yani ikisini beraber düz örüyorum. Bakın. Bir düz, iki düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Burası arka yüzü arkadaşlar. Arka yüzünde gördüğümüz şekilde örüyoruz. Bakın bir düz, iki düz. Burada şimdi bir doluyorum. Bakın bu ilmeğimle doladığım ilmeği ikisini beraber düz olarak örüyorum. Bir düz, iki düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. İki düz, bir doluyorum. İki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bir düz, iki düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm arkadaşlar. Bakın arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Yani şöyle bakın. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bu sıramızda şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Bir doladım, iki ilmeğimi beraber ördüm bakın. Bir ters, iki ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. 5 ilmeğimizi ördük bakın. İpimi kendime aldım. 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmeğimi sol şişime geriye alıyorum. Şuradan ipimi geçirip bakın aradan iki şişimin arasından geçiriyorum ipimi. Şöyle biraz gerdiriyoruz tabi. İki ilmeklerimi tekrar geriye sağ şişime alıyorum. 3, 4 ve 5. Şöyle sıkıştırıyorum arkadaşlar. Çekiyorum ipimi. Çünkü daha sonra bollaşacak zaten. Örüyorum. Bir ters, iki ters. Bakın.
Bir doladım. İki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bir ters, iki ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. İpimi kendime aldım. 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmeğimi alıyorum sol şişime. İpimi şöyle iki ilmeğimin, yani iki şöyle bakın arkadaşlar. Geriye alıyorum. Şu aradan geçirip tekrar arkaya alıyorum. İlmeklerimi tekrar sağ şişime geriye alıyorum. Bakın. Bir ters, iki ters. Bir doladım. İki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir ters, iki ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyiz. Bir düz, iki düz. Bir doladım. Bakın iki ilmeğimi beraber örüyorum tekrar. Yani burada ortadaki ilmekle aldığımız ilmek ikisi beraber. Bir düz, iki düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bakın. Bir düz, iki düz. Bir doladım, iki ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. 1, 2 düz. Bakın. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bir düz, iki düz. Bir doluyorum, iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir düz, iki düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum arkadaşlar. Ön yüzünde şöyle bakın. Şöyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Bir doladım, iki ilmeğimi beraber düz ördüm. Bir ters, iki ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bakın aynı gördüğümüz şekilde bir ters, iki ters. Bir doluyorum. İki ilmeğimi beraber örüyorum. 1, 2. Bir düz, bir ters. Burayı da yine gördüğümüz şekilde örüyoruz. 2 tane ters, bir doladım, 2 düz, 1, 2 ters, bir de kenar ilmeğim düz. Evet arkadaşlar, şöyle ajurlarımız da oluştu. Bakın bu şekilde burayı 6 sıra öreceğim arkadaşlar.
Bakın 1, 2, 3 sıra örmüşüz zaten. Bir sıra gideceğim arkaya, tekrar geri gelip geri dönüşte tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle sayalım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sıra ördük ve 7. sıramızdayız. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Bir doladım. Bakın burada iki ilmeğimi beraber bir doladım. İki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir ters, iki ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Bakın ördük. İpimi öne aldım. 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmeğimi tekrar sağ şişimi, sol şişimi alıyorum. İpimi şöyle aradan geçiriyorum arkadaşlar, bakın. Sonrasında geriye alıyorum ilmeklerimi. 5 bakın. Sonrasında bir ters, iki ters, bir doladım. 2 ilmeği beraber ördüm. 2 ters. Bakın burada yine 1, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. İlmeklerimi ördüm. İpimi kendime alıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmeğimi sol şişimden aldım. Sol şişime bakın, ipimi şöyle aradan geçiriyorum. Bakın tekrar sağ şişime geriye alıyorum ilmeklerimi. Sonrasında kalan ilmeklerimi de gördüğüm şekilde örüyorum. Bir doladım, iki ilmeği beraber ördüm. Bir ters, iki ters ve bir ilmek de kenarda düz. Bakın arkadaşlar, arka yüzünde örelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki düz. Bir doladım, iki ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir düz, 2, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bir düz, iki düz. Bir doluyorum, iki ilmeği beraber örüyorum. Bir düz, iki düz, bir ters, bir düz olarak gördüğüm şekilde örüyorum arkadaşlar. Bir doladım, iki ilmeği beraber örüyorum. Bir düz, iki düz ve kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın şimdi ön yüzüne geldik. Şöyle görüntümüz oluştu. Bakın arkadaşlar, çok hoş ve güzel bir model. Bakın. Ben daha önce çalışma yaptım arkadaşlar. Şöyle bakın.
Gerçekten çok hoş ve güzel bir model. Burada iki kat çalıştım. Bakın ipimi iki kat yaptım. Daha net belli olması açısından, hani niye böyle daha dolgun diye aklınıza takılmasın. Bakın çok hoş. Burada da tek kat çalıştım. Bakın arkadaşlar, tek katla da güzel oldu. İki katla da güzel oldu. Sizlere deneme amaçlı ikisini de denedim. Şöyle, yani kalın iple nasıl duracak, ince iple nasıl duracak diye. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Desteklerinizi, öneri ve fikirlerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın. Bu arada bu modelin altına şöyle bağlamalı lastikte güzel yakışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Üzeri de bağlamalı olduğu için çok hoş duracaktır. Bakın.